Arda,
Ferhan Sultan için badem ezmesi.
bu sefer ezmeyle kurtaramayacaksın ama.
Gelmeyeyim mi?
Gel, gel. Başımın tatlı belası. Sana nasıl hayır diyebilirim?
Oy oy oy, lokum lokum. Halam benim. Canım halam. Gel otur bakalım şöyle. Sudoku mu çiziyordun sen?
Ah, ne yapayım? Evde yapayalnız.
Beni çok seviyorsun değil mi? En çok beni seviyorsun.
Benim en zayıf noktam sana hayır diyememek.
Ama yapma Ferhanların en sevdiğim halası. Özür diledim işte. Hem sen şımarttın beni.
Ya maalesef öyle yaptım.
İyi ki öyle yapmışsın hala. İyi ki bu kadar çok sevmişsin beni.
Tabii seveceğim. Siz benim canımdan bir parçasınız. Ama o kadın için bana laf söylemen doğrusu çok ağrıma gidiyor.
Haklısın hala. Senden 100 milyon kez özür dilerim. Hatta hiçbir özür yetmez. Yarın akşamki açılış partimin onur konuğu olmanı rica ediyorum. Hatta bunun için yalvarıyorum sana.
Açılış partisi mi?
Evet, şirket için bir parti. Bu arada sen sormadan söyleyeyim. Belkıs kesinlikle gelmeyecek.
Bilemiyorum doğrusu Arda.
Hala lütfen. Ben sizden kopmak istemiyorum. Abimden de senden de kopmak istemiyorum. Ya ben büyüdüm artık. Gerçekten bak. Hadi lütfen gelin. Lütfen.
Tamam, tamam. Ben gelirim. Ama abin için söz veremem.
Sen ikna edersin onu. Ha?
Halacığım. Günaydın, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Yok değil mi bir yaramazlık?
Yok yok, hayır.
Ha, öylesine uğradın yani.
Yani Arda geldi de dün akşam.
Tabii. Neymiş derdi?
Bir derdi falan yok. Şirketi için açılış partisi veriyormuş. Bizim de gelmemizi istiyor. Belki orada olmayacakmış. Londra'ya gitmiş.
Mesele Belkıs'ın orada olup olmaması değil hala.
Mesele Belkıs'ın Arda'ya o neydi belirsiz şirketi kurması.
Cem.
Belkıs bir şeyler çeviriyor hala. Arda'nın başını belaya sokacak.
Uzak durma o zaman kardeşinden. İşte sana fırsat. Bak ne güzel davet ediyor. Biz bu çocuğu bu kadının eline bırakalım mı? Ben sizden kopmak istemiyorum diyor. Sen uzaklaşırsan ne olur hali? Tamam haklısın, ben kabahatliyim. Çok şımarttım, çok korudum. Şimdi bir şey ispat etmeye çalışıyor. Zaten yıllarca senin başarılarının altında ezildi. Şimdi sana başardığını göstermek istiyor. Şirketi ister Belkıs kurmuş olsun, ne olursa olsun. Sana başardığını göstermek istiyor. Kardeşinle el ele vermen için işte bir fırsat. Gidelim mi Cem? Hı?
Servise saat 10'dan önce başlamıyoruz. Önce kanepelerle başlıyoruz.
Peki Yasemin Hanım.
Organizasyon sahibi telefonunu açmıyor Yasemin Hanım. Servis konusunda fikrini alamadık.
Allah Allah. E nerede ki bu adam? Dur bir de ben arayayım onu.
Keşke kız arkadaşını da getirseydin.
Ne?
Ay sanki bilmiyorum.
Hayırdır, nereden çıktı hala bu?
Arda görmüş, o söyledi.
Kız arkadaşım olduğunu nereden biliyormuş?
Anlamış işte, ne bileyim.
Ya bro, ben sana partileyim derken böyle mi dedim ya? Arda yenilmez usulü dedim. Bu ne böyle business business işler?
Kerem, sana garanti veriyorum, hayatının en unutulmaz partisi olacak.
Patlamalı diyorsun ha?
<laughs> En patlamalısından. Bak yemin ediyorum bomba patlayacak, bomba.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Şöyle alayım sizi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu güzel gecede iş dünyasının ünlü simaları tek tek giriş yapıyorlar.
Cem Bey, bir fotoğraf alabilir miyim?
Evet, Cem Bey buradayız.
İyi akşamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Kolay gelsin.
Cem Bey, buradayız Cem Bey. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler Cem Bey.
Cem Bey, Ferhan Hanım'la birlikte kardeşi Arda Bey'e destek için buradalar.
Destek için bu gecedeler.
Yasemin, ne yapıyorsun burada?
Cem? Çalışıyorum. Organizasyon. Sen ne yapıyorsun?
Kardeşimin şirketinin açılış partisi bu. Arda'nın.
Ha, senin kardeşinin mi?
Evet.
Biz de bir türlü parti sahibine ulaşamadık.
Ne gelmedi mi ki hala?
Yönetim Kurulu Başkanı Arda Yenilmez'i bekliyoruz.
Hazır ol, kayda gireceğiz.
Evet, Arda Bey de geldi.
Geldi işte.
Arda Bey, iyi akşamlar.
Merhaba. Yasemin, beni hatırladın mı?